Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün az önce gelen yeni hediye paketini açacağız. Mutlaka hemen siz de oyuna girin ve hediyenizi sizler de alın ve tabii ki bu videomuzda quizler de olacak.
Alın.
Efsane bir paket açılımı da yapacağız.
Efsane paket açıldığımızda.
Birazdan yapacaklarımız ve hediye paketi için şimdiden like'larınızı, yorumlarınızı, hype'larınızı bekliyoruz ve bu videoya en az 2000 beğeni rahat bir şekilde geleceğini de biliyoruz. Herkes like atarsa tabii ki ve bunlar yapıldıysa bu videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Evet, nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben. Evet, Portekiz.
İlk olarak Portekiz'den önce bugün iki video olabilir.
Evet, onu da belirtelim.
Bugün eğer ikinci video olursa saat 18.15'te kanalda olur.
Aynen.
Saat 18.15'te kanala bakın.
Eğer yoksa yoktur.
Yoksa yoktur, saat 18.15'te gelirse gelecektir. Onun da haberiniz olsun, söyleyelim.
Aynen. Ama bir kontrol edersiniz.
Çünkü bayağı istiyorsunuz iki video. Yani bugün iki video o metne var.
Evet.
Şimdi gördüğünüz gibi Portekiz Şampiyonlar Hediyesi diye bir paket geldi. Sabah 11.30'da içerik geldi. Biz de hemen bu içeriği gördük. Hediye paketini gördük. Hemen videosunu yapıyoruz. Ne diyordu? Parabens Şampiyonlar.
Evet.
Portekiz'in UEFA Uluslar Ligi zaferini özel bir 104 Nuno Mendes oyuncu öğesiyle kutla diyor.
Kutlayalım.
Alalım paketimiz gelsin hocam.
Ve paketimiz geliyor. Hediye paketi.
Yola gidiyoruz.
Evet, Portekiz.
Portekiz, sol bek, Paris ve
Sol bek. Ve maçın adamı, maçın yıldızı.
Nuno Mendes'in kartı geldi.
Fotoğraf çok güzel bu arada.
Evet.
Aşırı güzel durmuş. Ve 104 gen, bakın şaşırtıcı bir şekilde EA hediye paketinde 104 gen veriyor.
104 gen hocam.
Bu inanılmaz yüksek.
Şimdi size dünkü videomuzda bu Uluslar Ligi olayının kazanan Portekiz takımın oyuncularının geldiğini göstermiştik. Diğer FC Mobile'lere, Çin ve Kore FC Mobile'lerine geldiğini konuşmuştuk değil mi?
Evet. Konuşmuştuk onlara.
Hatta Çin FC Mobile'lerine girip size o takası göstermiştik. Şimdi bu Portekiz buradaki bunu Nuno Mendes hediyesi bugün geldiyse büyük ihtimalle bir şey olmazsa Perşembe günü bize de bu artık Portekiz oyuncuları gelebilir diye düşünüyoruz.
Bekliyoruz. Her şey hazır.
Yani baktığın zaman hazır, burada da görüyorsunuz resimler hazır. Kart tasarımı
Konsoldan alırlar inşallah diyelim o konuda.
inşallah.
Turuncu daha güzel duruyor. Çünkü zaten bu kart tasarımı bizde şu an var.
Evet.
Ki gereksiz olur bunu getirmesi.
Evet hocam.
Umarız gelir. En çok istediğimiz şey bu. Gerçekten gelmesi lazım.
Artık paket de olur, takas da olur.
Evet. Ama bu şekilde bir hediye gelmesi ve tabi biliyorsunuz bugün hani hafta içinin ilk günü ya. Ve ne olmuş oluyor? Artık işe başladılar.
Evet.
Bir şeyler göreceğiz. Artık oyun dosyası da falan her an eklenmiş halinde görebiliriz bu bir iki gün içinde. Bir anda öyle bir bilgi de gelebilir. Bu Madrid'de falan söyleyebilir. Ama bu şekilde güzel bir bilgi paylaşmış oluyoruz. Şimdi ise nereye geçiyoruz? Buradan geliyoruz. Hemen tıkladık ve hızlı bir şekilde nereye geldik?
Yeni hesaplara geldik.
Yan hesaplarımıza geldik. Ve buradan da evet, hediyemizi de alıyoruz.
Hem paket açacağız hem quiz yapacağız. Yola geçebiliriz hocam.
Aynen, buradan yola geçebiliriz bedava.
Siz de girin.
Unutmayın, alın. Gerçekten önemli.
Zaten girince direkt öyle hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece oyuna girmeniz yeterli.
Aynen öyle. Şimdi hızlı bir şekilde geldik. Quizlerimize tıklayalım. Buradan da Geldik hemen buraya.
Geldik hocam ilk quiz.
Ve hazırsak 10'da 10 yapıyoruz. Şöyle kamerayı yukarı aldık.
PSG.
Paris Saint Germain ilk sorumuzun cevabı. Sırada Tottenham Harry Kane.
Harry Kane.
Çok güzel. Evet. 2'de 2. Ballon d'Or Messi.
Messi.
Çok güzel. Evet. Sıradaki
Arjantin.
Arjantin. Doğru. Evet. Sıradaki Brezilya'ya tıklıyorduk.
Sam Seleção.
Seleca. Bu çok sıkıntı bir soru. Her şey doğru gibi. Yedekten Bendtner.
Niklas Bendtner.
Evet. Sonra Arsenal'da mıydı? Nerede o?
Bilmiyorum.
Tarihin en fazla asist yapan oyuncu Giggs.
Giggs.
Bunu da konuştuk. Çok güzel. Son soru.
Cottagers.
Chris Paul. Al işte ya. Al işte ya. Belçika Red Devil.
Red Devils.
Tamam. Çok güzel. Son soru.
2019 Ballon d'Or Messi.
Messi. Evet. Bir yanlış orada olmadı ve bu hesapta gördüğünüz gibi 19.000 puana ulaştık.
Şimdi paketlerimizi açalım.
Hemen paketlerimize geçelim. Buradan hızlı bir şekilde bakalım bugün bir şey, güzel bir şey. 109 falan çıkarabilecek miyiz? Önce şuraya geldik. Buradan bir 2000 açalım.
Açalım hocam.
İçerikle beraber bu arada bir farklılık olarak biraz birkaç şeye baktık. Sizlerin de bu arada farklı bir şey gördüğü bir şey varsa yazın ama takas bölümünde bu Eto'o'nun olduğu yer var ya.
Evet.
Orasındaki yazı değişmiş galiba.
Şey yazıyor.
Oradaki öyle yazmıyordu diye hatırlıyoruz.
Yıldız bileti evrimi yazıyor. Evet.
Orası o şekilde değişmiş bu arada. Buradan Renato'yu çıkardık.
Başka bir değişiklik görmedik biz.
Aynen, varsa eğer gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ise geldik buraya ve hızlı bir şekilde 3000 cevherlik paketten kimi çıkaracağız? Geliyor. Evet. Açıyoruz paketimizi. Kim geldi? Hadi. Sağ kanat.
Traore.
Traore. Evet. Buradan Traore'yi çıkarmış olduk. Şimdi ise geldik ikinci hesabımıza. Buradan da tabii ki hediyemiz geldi.
Evet. Gelsin hocam.
Onu da alıyoruz hızlı bir şekilde. Şöyle tıklayalım. Bu arada hani böyle aranızda yan hesap oynayanlar falan var biliyoruz. Yorumlara yazıyorsunuz. Hani yan hesabınıza da eğer o an girmiyorsanız bile girin. Hani Nuno'yu alın. Unutmayın.
Evet hocam.
O da önemli bir bilgilendirme. Şimdi tabii ki buradan da deneyelim şansımızı. Bakalım, başlıyoruz. Bu sefer yanlış yok.
Elephant.
Evet, filler. Tamam. Buradan geldi. İlk soru doğru. 200 gol atan ilk oyuncu Aaron Shearer.
200 gol atan Alan Shearer.
Evet. Sıradaki Juventus'un Del Piero.
Del Piero.
Çok güzel. Bir sonraki sorumuz. Roja mı?
La Roja.
Blancos mu?
Blancos değil, La Roja.
Doğru, Blancos Real Madrid.
Blancos Real Madrid.
CONMEBOL tarihin gol oyuncusu şu Spencer.
Alberto Spencer.
Evet, doğru. Beşinci sorumuz Monaco.
Monaco.
Çok güzel. 6 hatta bu.
Cheris Bournemouth.
Cheris Bournemouth. Evet. Son 3 soru.
Erling Haaland City.
Haaland City. D'deymiş ya. Evet. Ballon d'Or Ronaldo Nazario.
Ballon d'Or kazanan en genç oyuncu Ronaldo.
Ve son sorumuz El Nino Fernando Torres ve 29.500 yaptık.
El Nino Fernan Torres.
Çok güzel.
Fena hocam.
10'da 10. Mis gibi fenalık yaptık. Şimdi mağazaya geldik.
Gelelim hocam.
Hızlı bir şekilde buradan da paketlerimizi açalım.
Açalım.
Ve ne çıkaracağız?
Ne çıkaracağız?
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Evet. Hayır.
Evet, hayır, evet.
Paket geldi.
Paket geldi.
Kim geldi?
Kim geldi?
Wow!
Oo, Totti.
Bellingham geldi.
Mbappe.
Yok.
Vini? Yok. Henry?
Henry.
Henry?
Pires.
Pires. Al işte, al işte.
Tüh be.
104 iken geldi. Şimdi hızlı bir şekilde nereye geldik? 3000.
Gelelim hocam 3000'e.
Şimdi buradan da bir Portekiz SNT. Haydi gelsin. Evet. İlk paketi açtık ve hazırsak geliyor. Ve buradan kim geliyor?
Sırbistan.
Kim var burada? Sırbistan Savic yok değil mi?
Meo. Yok.
Yok. İliç mi? Evet.
İliç.
105 iken İliç'i de bu hesaba çıkarmış olduk. Ve geldik şimdi 3. hesap. Gördüğünüz gibi buradan da yine hediyemizi alıyoruz. Buradan buraya kapattık ve hızlı bir şekilde buradan da paketleri açıp quizimizi yapacağız. Ve şimdi ilk olarak Nuno geldi bu hesaba da. Ve buradan da geçtik.
Geçelim bunlara.
Hemen hazırsak. Yine bir 10'da 10 yapalım mı ya? Ama bu sefer 30.000'i geçelim. Haydi gelsin.
Göreceğiz hocam.
Evet, başladık.
Gelsin.
Bugün bu arada sizler kaçta kaç yaptınız yorumlara yazın.
5.
5.
5 deyip 3 ne işaretliyorsun? Bilerek mi yapıyorsun?
5.
Salah.
Evet Salah. Ben orada niye 5'e basmadım ya? En başa bastım direkt hızlı konuşurken. Shevchenko.
Nordal.
Norda doğru oydu. Evet, bir sonraki soru. Ronaldo burada.
Cristiano.
C. Bir sonraki şampiyon en çok oyuncu Ronaldo.
Ronaldo.
Arka arkaya Ronaldo soruları. Henry mi?
Henry.
Henry doğru. Bir sonraki soru.
92 93.
92-93 mü bu da? Yoksa 90-91 mi? İyi, güzel. Sıradaki
Bu şey Ronaldo.
Ronaldo. Evet. Oydu. Sıradaki ne?
Manchester derbisi.
Manchester derbisi. Son soru.
Barcelona.
Barcelona. Evet, en başta aslında 10'da 10'luk ama benim hatam. Orada en başta direkt A'ya bastık.
Ha, bir de bana Everton diyorsun.
Ve
Sen bildiğimiz soruyu yanlış buluyorsun.
ama ben en azından biliyorduk, anladın mı? Sen orada Everton dedin. Öyle bir şey de var.
Yok sen oğlum seninki daha kötü.
Olsun.
Sen bildiğimiz soruyu yanlış yaptın.
Ama o anda soru soruyordum ya.
Yanlış bastın.
Kaçta kaç yaptınız diye.
Sizce yazın yorumlarda. Bildiğin, bilmediğin soruda yanlış yapmak mı, bildiğin soruda yanlış yapmak mı daha kötü?
Tots geldi.
Almanya. Meo.
Bu kim?
Kim?
Mateus. Mateus.
Mato 106 ki.
Mateus doğru.
Lan bir dakika, biletteki adam çıktı.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Nasıl oluyor bu?
Biletteki adamın burada ne işi var?
Niye çıkıyor bu buradan?
Biletteki adamın burada ne işi var ya?
Evet, ilginç şeyler yine görüyoruz.
Utanmasa her şeyi yüksek haline koyacaklar buraya takaslara.
İnanılmaz. Evet, buradan Mateus geldi. Bir anda heyecanlandık. Şimdi hazırsak.
Seninki daha kötü.
Evet. Everton.
Bildiğin halde yanlış yapmak daha kötü.
Ama o an soru soruyordum. Aklım oradaydı. Ondan karıştı. Shevchenko. O mu?
Dovbyk.
Dovbyk. Dovbyk. Kaç yani, 106 mı? Evet, 106 güzel. Buradan da Dovbyk'i çıkardık ve bu şekilde önemli direkt paket geldi ve direkt bunun videosunu sizlerle paylaşmak istedik ve Nuno Mendes hediyenizi mutlaka oyuna girip alın ve umarız da bu perşembe günü artık belki yarın öbür güne gelebilir. Belki her an gelebilir. O Portekiz paketleri de umarız gelir ki açarız, güzel olur çünkü sonuçta Ronaldo'muzu görmek, paketten çıkabileceğini görmek çok da güzel olur ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.